Kitabını s*** lan seni. Ne oluyor lan? Sana ne oluyor lan? Ömer! Ne oluyor lan? Gel lan buraya. Sende var mı lan o? Şüphe mi var lan? Abi durun be! Var, gel. Ömer bas git. Abi sen de lan. Sen Ömer bas git. Ömer. Lan oğlum sen git abicim git. Adam teyze bas. Başım belaya sokma. Sen koyacağım o çocuğu. Abi. Sen sen Geç şuraya sok o bıçağı. Geçin lan size yerinize. Oyunuza bakın. Oynayın lan size. Onu ben koyacağım burada.
Ne olmuş la öyle?
Herif temiz çalışmış değil mi?
He. Vallahi sağlam yere saplanmış ha.
Behzat yok mu?
Hasan mı la o?
Ha.
Abi hırsızlığı yapan da Hasan ha. Üstünden bunlar çıktı bak.
Amirim, Hasan'ı kömürlükte bulmuşlar bunu. Üstünde kan lekesi var.
Ee, Yaşar'ı öldüren de bu o zaman la.
Ee, Hasan'ı öldüren kim öyleyse?
Katil Solak.
Bence var ya Ömer olabilir abi. Çünkü bu Ömer'in babasını vurunca Ömer de bunu vurmuştur.
Var var. Şüpheliler var. Bakacağız.
Tamam o zaman. Siz gerekli tahkikatı yapın. Sabah raporu gönderirsin.
Hallederiz.
Kolay gelsin.
Ömer değil mi la o?
Ha, harbi Ömer. Lan dur bekle kaçma lan.
Niye öldürdün lan Hasan'ı?
Amirim vallahi ben öldürmedim.
Yemin etme lan.
İntikam almaya çalıştın kendince ha? Hasan'ın babanı öldürdüğünü nasıl anladın?
Babam Hasan mı öldürmüş?
Lan bu bana yalan söyleme lan. Sorduğuma cevap ver.
Amirim vallahi ben öldürmedim.
La oğlum, bak kahvede olay çıkarmışsın ha. Hasan'la Cevat'a saldırmışsın lan sen.
Amirim ben Cevat'a teyzeme bulaşma diye gittim. Hasan da araya girdi. Hasan'lık bir durum yoktu yani.
Çakal bu çakal. Çakal.
Oğlum, ne oldu lan?
Amirim ben kahveye Cevat'ın yanına gittim teyzeme bulaşma diye. Hasan da araya girdi. Bana vurunca ben de bittin oğlum sen filan dedim. Hem ben Hasan'ı niye öldüreyim amirim? Öldürsem de olay yerine niye gideyim?
Katil psikolojisi de o yüzden. Çok var öyle gidip yakaladığımız salak. Aha biri de sensin.
Yarın hazırlık yapın lan.
Ne hazırlığı?
Bu nakliye şirketine basacağız. Kesin orada bir şey var. Çocukları al, bir süre gözetleyin orayı.
İyi tamam basalım da abi. Şimdi bunun mahkeme kararı var. Oto...
Lan kararı ne? Üşendim desene.
Keserin üzerindeki kan örnekleri incelendi aga.
Ee, neymiş?
Yaşar'ınkine uyuyor. Ayrıca Yaşar'ın doku ve saç örnekleri de bulunmuş.
Ee, Yaşar'ı öldüren Hasan mıymış?
Öyle görünüyor. Keser kömürlüğünden çıktı. Üzerinde bulunan altın da evden çalınan. Yaşar'ın dosyayı kapatabiliriz.
Ee, Hasan Solak mıymış la?